Arkadaşlar merhabalar, gün sonu yayınımıza hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Kıymetli dostlar, endekste ilgili aşağı salınım devam ediyor. Yani bu salınım nereye kadar devam eder? Teknik olarak güçlü destek bölgesine gelmiş bulunuyoruz. Yani burada biraz daha sarkmada 7300, 7400 bölgesi, 7500'ün kırılması bize nereye getirecektir? 7400'ü. Yani bir 100 puan daha sarkma gelme ihtimali var. Çünkü burası teknik olarak en güçlü olduğumuz bölge. 7400 ve 7500 arası arkadaşlar. 7550 arası şu bölge teknik olarak tepkinin gelme ihtimalinin en güçlü olduğu yer. Yani şu andan itibaren ben olası bir tepki bölgesinde olduğumuzu düşünüyorum. Ama bu yapı kırılırsa arkadaşlar bu sefer yani buradan bir tepki gelebilir mi? Yarın mesela sabah açılışta satmaya devam edip işte şu bölgelerden falan tepki gelebilir mi? Şöyle bir düşüş, şu şekilde bir tepki gelebilir mi? Gelebilir. Çünkü teknik anlamda en güçlü bölgeye geldik. Şurası bakın daha önce bu bölge ne kadar süredir tutunuyor onu da söylemiş olalım. Arkadaşlar yaklaşık 130 gün. Yani 4-4,5 aydır bu bölgenin üzerindeyiz. Yani 7400 bölgesinin üzerinde 4 aydan fazladır bu bölgenin üzerindeyiz. Dolayısıyla teknik anlamda buranın hemen kırılması beklenmemesi gerekir. Bu bölge teknik anlamda en güçlü olduğumuz yer. En azından ben size desteklerimi söyleyeyim ama yapı itibariyle ben nereyi bekliyorum? 7000'in altını bekliyorum. Onu net bir şekilde söyleyeyim. 7000 rakamının altını beklediğimi size söylemiştim. Şu an için özellikle kıymetli dostlar şu şekilde bir salınımımız vardı. Bakın şu salınımız şöyle daha net. Bir dakika önce şu çizimlerin hepsini bir kaldırayım, daha net çizelim. Biliyorsunuz biz burada bir kanal oluşturduğumuzu söyledik ve bu kanalın üst bandına şu şekilde çarptık ve burada yaklaşık bir 10-15 gün oyalandıktan sonra yapı gereği buranın aşağı gelmesi gerektiğini söylemiştik arkadaşlar. Yayını takip eden, uzun süredir takip eden, sürekli takip eden arkadaşlar bunu bilirler. Buranın kesinlikle aşağı gelmesi gerekiyor.
ve bu yapı alt banda gelirse burada 6900'ün hatta 6850'lere kadar sarkma potansiyeli olduğunu, yani 7000'in alta gelme potansiyeli olduğunu söylemiştik. Şimdi 7000'in altına sarkma nereye kadar gelebilir? Burada arkadaşlar şurada bir yapımız var. Bakın şurada bir yapımız var. Şu an itibariyle tamamen şu yapıya göre hareket edersek eğer. Çünkü birinci sarkma geldi. İkinci sarkma burada şu da olabilir. Yani 7500 bölgesinden olası tekrar şuraya kadar bir tepki gelse gelebilir mi? Yarın tepki gelebilir arkadaşlar. Şu şekilde oluşmuş olsa burada bir obo da oluşmuş olabilir arkadaşlar. Omuz baş, omuz formasyonu da oluşmuş olabilir. Ama direkt kırsa da sıkıntı değil. Çünkü biz burada bir ters fincan kulp olduğunu da söyleyebiliriz. İşte kulp ve şurasını kulp olarak kabul edip burası fincan. Biz burada ne yapacağız? Yapı hedefimize bakacağız. Yani biz özellikle bu sarkmanın 7000'in altına gelme ihtimali olduğunu söyledik ya. Yani zamansallıktan arkadaşlar yapı hedefimiz 6900 görünüyor. Yani şu yapıyı çalıştırmak isterse ki teknik olarak mümkün. Çünkü burası direkt gelmeyeceği için, yani direkt inse kanal şurası. Ama işte şu şekilde ineceği için, yani kanal alt bandına kadar gelme potansiyeli şu şekilde olacağı için teknik anlamda kıymetli dostlar şu şekilde bir iniş olmuş olsa biz nereye ineriz? Burada 6900'lere kadar bir düşüş potansiyelimiz maalesef var. 7500 bölgesi en güçlü destek bölgemiz. Nereden itibaren? 7550, 7400 ile 7550 arası. Şu arası arkadaşlar. Şu arası bizim teknik olarak en güçlü olduğumuz alan. Buradan tepki alamazsak 6900'lere kadar hedefimiz var diyebiliriz. Yani yapı hedefi biliyorsunuz 7000 altını gösterecekler dedik. Yapı hedefi 7000'in altıydı şuradaki yapıya göre. Burada şu yapının hedefi 6900 görünüyor. Biz sanki buraya inecekmiş gibi hazırlık yapmamız gerekiyor. Özellikle 7400'ü kırarsak, 7400'ü özellikle kırarsak şuradaki ufak yapıların hedefine geldi. Bak şurada bir yapı hedefimiz vardı. Biz buranın hedefine geldik arkadaşlar. Bakın şuradaki yapının hedefine gelmiş olduk. Bakın buradaki yapı hedefi geldi. Görüyor musunuz? Yapı hedefimiz 7540'larda, buraya geldik. Sonraki ana yapı, ana yapı dediğimiz şuradaki devasa fincan kulp şu arkadaşlar. Yani biz burada şöyle burası artı burası. Bir de şöyle bir ihtimalimiz var. Buradan tepki gelirse o zaman ne olur arkadaşlar? O zaman şöyle bir Omuz baş omuz formasyonu ihtimalimiz de doğar eğer buradan tepki gelirse. Yoksa burası çalışmış olsa bile gene 6900. İster tepki versin. Bu tepki şu üst bandı kırmadığı sürece bakın şu düşen bant var ya arkadaşlar. Bu kanalın dışına çıkmadığımız sürece kanalı şöyle renklendireyim daha iyi anlamış olursunuz. Biz şu kanalı yukarı doğru kırmadığımız sürece kesinlikle 6900'leri görme potansiyelimiz var ve göreceğiz de. Burada hisseleri sorulduğu zaman çok aşağılara hedef verdiğimizde arkadaşlar bazı arkadaşlar çok fazla kale almamıştı. Şu anda işin ne kadar ciddi olduğunu en azından bugünkü sert düşüşle de olsa anlamış oldunuz. Endeksle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Yani bu salınımın ben devam edeceğini düşünüyorum. Nereye kadar devam eder onu bilemiyorum. Yani şöyle 7400 bölgesinden tepki almazsak 6900'ler hedef, onu bilin. 7400 bölgesinden şuradan bir tepki alamazsak kıymetli dostlar 6900'ler hedef, bunu diyebiliriz. Şu yapıya göre. Çünkü kanal alt bandına verecekleri için şuradaki ana yapının hedefi burası. İster buradan tepki alsın, bir oba oluştursun, ister fincan kulp olarak çalışsın. 7500'ün altında özellikle 7400 bölgesi çok güçlü destek. Çünkü şurada mesela şurası destek demiştik. Burada tepki verdi. Burası tepki verdi. Bir daha tepki verebilir mi bilemiyorum. Çünkü burayı çok zorladık. Bu sefer kırdırabilirler arkadaşlar. Burada mesela sadece şurada pinimiz var. Görüyorsunuz. Bu pinde hızlı bir şekilde aldılar. Bu sefer çalışmayabilir. Eğer olur da çalışmazsa teknik olarak 6900'ün altına gelme potansiyelimiz olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi sormuş olduğunuz hisselere hızlıca bakalım. Yorumumuzu burada, endeksle ilgili yorumumuzu burada bitirmiş olalım arkadaşlar. Şimdi önce Aselsan demiş arkadaşlar. Aselsan'dan başlayalım. Gürcan Bey dün biz kapattıktan sonra şöyle bir şey var arkadaşlar. Çekimi yapıyoruz ya. Biz çekimi hemen 6'dan sonra başlıyoruz. Yani endeks 6'yı 10 geçe kapanıyor. 18.10'da kapanıyor. 18.10'dan sonra biz çekimlerimizi yapıyoruz. 18.10'dan sonra çekimlerimiz bittikten sonra yüklemesi, atılması falan bir saat falan sürüyor. Dolayısıyla çekimler yapıp çekimlerin sonuna kadar gelen hisselere bakıyoruz. Ondan sonra yazılanlar bir sonraki güne kalıyor. Şimdi Aselsan'da şöyle bir kanalımız var. Teknik olarak kanal alt bandına gelme potansiyeli var. Yani burada 45'e 45 kaçtan kapatmış? Şuradan 45 18'den mi? 45-36'dan kapanmış. Yani 44 onlara kadar, 44'lere kadar gelme potansiyeli var Aselsan'ın. 44'lere kadar. Ama 7500'ün altına sarkarsa burayı kırdırırlar, haberiniz olsun Gürcan Bey. Yani 7400'ün altına endeks sarkarsa bilin ki 6900 hedef. Bak 7400'e dikkat edeceksiniz. 7400'ün altına sarktığını görürseniz kesinlikle 6900 hedef olarak göreceksiniz. Dolayısıyla burada o zaman şu maviyi kırdırırlar, haberiniz olsun. Arkadaşlar Sasa herhalde taban oldu. Yanlış görmediysem taban mı? Taban. Sasa'da dikkat edeceğimiz, ben burada Sasa'da satış, yani ortak satış olduğu için arkadaşlar yapıyı komple bozdular tekrar. Aslında günlükte çok güzel al vermişti. Ama patronlar mal satınca piyasa bunu bugün gördüğünüz gibi yargılamadı. 40 80 özellikle orta uzun vade Sasa almak isteyen arkadaşlar 39 ile 40 arasını toplayabilirsiniz bence. Yani bu kağıt şu bölgeye kadar gelir. Şu 39'un altı, bakın burayı ne kadar süre olmuş biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın yaklaşık 450 günlük, yani yaklaşık 1,5 yıllık destek bölgesi burası. O 40 39-40 arası. Sasa almak isteyen, orta uzun vade almak isteyen arkadaşlar 39-40 arası burası uygun arkadaşlar. Ama stopunuzda mesela kaça koyarsınız? Stopunuzda 35'e stop koyarsınız. Tamam mı? Yani 39'dan alıp %10 altına stop koyarsınız 39'a. Uzun vadeli bu kağıt buradan alabilirsiniz. Çok soruyorsunuz. İlla alalım. Tamam. En uygun alım bölgesi 39 ile şu anda 43'ten kapatmış. Olur da endeks devam ederse satış 7400'ün altına sarkarsa bu kesinlikle 39'u görür, onu söyleyeyim. O zaman burası Sasa'da orta uzun vade için bence en uygun alım bölgesi. Orta uzun vade alıp uzun süre taşıyacağım diyen kişiler için. Öyle söyleyeyim. Atak mı? Ne denmiş? Şimdi ATKP şuradaki hedef, şunu bir sileyim arkadaşlar. Şuraya kadar. Ya şu yapının aslında şurası arkadaşlar. Bir dakika. Bir daha ölçelim. Çünkü bu yapının tamamını çalıştırmak isterse daha aşağılar hedef olarak verilebilir. 40'a kadar gelme potansiyeli var. Yani şurayı kırmış ya. Burayı kırıp günlükte tekrar bir sata geçmiş.
Yani şu kanal, ana kanal hala aşağı doğru devam etme potansiyeli var. Burayı kırmadığı sürece yukarı çok olumlu değil. Yani 62'nin üstüne atması lazım günlük dal için. Ama artık tekrar burayı kırdığı için, günlükte tekrar son dibinde kırdığı için buradaki yapının hedefine tamamen geleceksem 40-20, 40-25 aralığına kadar. Aselsan'a baktık. EKGO emlak konut devre mi kesti arkadaşlar? Bugün bir arkadaş devre kesti yazdı ama ben dışarıdaydım, öğleden sonra bakamadım. Evet, devre kesmiş büyük ihtimal. Şurada müthiş bir yapı vardı. Yapı çalışmadı. Yani burada destek olarak neresi çalışır diye bakıyorum. En kötü ihtimal şurayı çalıştırmak ister mi? Şu kısmı. Şunu bir kaldıralım arkadaşlar. Yani destek bölgesi burada şu bölge gözüküyor. Onu söyleyeyim. Yani 6.50'ye kadar gelebilir burası. 6.90'dan kapatmış. 6.50. 6.50'yi kırarsa burası çok tehlikeli olur. Haberiniz olsun. Ne oluyor biliyor musunuz? Burada bir oba oluşmuş oluyor be. Bakın. Arkadaşlar. Dikkat edin. Burayı 6.50'nin altında burası çok tehlikeli olur. 6.50'yi kırarsa oba oluşmuş olur arkadaşlar. Dikkat edin. Şu an için görüntü hoş değil. Emlak konutta daha da aşağı gidebilir. Şimdi Doğan Holding'de şurası ana yapıydı arkadaşlar. Şurası ana yapıydı. Bu ana yapı teknik olarak nereye kadar düşer ona bir bakalım. Hedefine gelmiş mi gelmemiş mi? Şurası teknik hedefi. Şimdi bu Doğan Holding şuradaki yapının hedefi 10.45'miş. Buraya kadar gelme potansiyeli var. 10.45'e kadar. Burayı kırarsa zaten burası aynı zamanda güçlü destek bölgesi. Bakın şurası görüyorsunuz. Şurası güçlü destek bölgesi. O yüzden burada tutunma ihtimali var. Yani yapı burayı gösteriyor 10.45. Burayı kırarsa zaten 8'ler 9'ların altına sarkma potansiyeli doğur. Nursen Hanım teşekkür ederiz. Hüseyin Bey teşekkürler. İhsan Bey İstanbul'a saygılar. Selçuk Bey sağ olun. Sahol arkadaşlar, Sahol endekse göre güçlü olan kağıtlardandı. Ne yaptı bakalım. Bir ara aşağı doğru geldi ama yeni bir sistem var. O sistem üzerinde size daha önce bahsettiğim çok kıymetli hocam Göktuğ hocam bir çalışma yapıyor. Yeni bir sistem var. O sisteme göre bugün Sahol'ü çok ciddi, yani Sahol'ün yukarı potansiyel olduğunu söylemişti. Çok sert düşüşe rağmen Sahol bugün dik durdu. Yukarı potansiyel hala var.
Ama endekste dediğimiz geri çekilme yaşanırsa kıymetli dostlar, özellikle orta uzun vade düşünen arkadaşlar burada şurayı kırarsa bakın 59'un altına sarkarsa 55 ve sonra 51-52'ye kadar gelme potansiyeli var Sahol'ün. Endekste burada güzel bir bayrak oluşumu için buraya gelmek zorunda arkadaşlar. Şu bayrak oluşacaksa şu olmak zorunda. Anlatabildim mi? Yani bu olmak zorunda. Dolayısıyla şu bölgeye yaklaştıkça 52'lere geldikçe burada maliyetlenilebilir Sahol. Yani 52-55 arası burada Sahol alınabilir arkadaşlar. Geri çekilme olursa endekste. Ahmet Altınay demiş ki yüreğinize sağlık. 30 yıldır piyasadayız. Yanlış anlaşılmasın. Birbirimize destek olmak daha güzel. Saygılar demiş. İşGEO'yu sormuş. İşGEO bugün çok bakamadım. Bayağı alarmlar İşGEO'da çaldı. Saatlikler patladı. Öyle biliyorum. Bir bakalım. Endekste biraz evet. İşGEO arkadaşlar. İşGEO'da bakın. Şurası şöyle bir, şu alarmları bir kaldıralım. Kafa karışıklığına sebebiyet vermesin. Şimdi İşGEO'da teknik olarak şu bölge güçlü. Kaç? 19 bölgesi güçlü. Ama en kötü bak şuradaki hedefine gelmiş mi bir bakalım. Yoksa üstteki hedefe bakacağız. Yani şöyle söyleyeyim. Eğer 19 tutmazsa şurası bir sonraki hedef. Şu kısım. Yani 19'dan tepki gelmezse 17.50. Öyle söyleyeyim İşGEO. ALGEO. Arkadaşlar ALGEO bakın burada çok tehlikeli bir yapı oluşturmuş. Şuradan itibaren bakın. Burada bariz bir şu yapı var. Yani bunun tamamını çalıştıracağım derse burada daha yolun başında diyebiliriz. Şuraya kadar gelme potansiyeli barındırır. Ama kısa vadeli en kötü şurası diyebiliriz. Burada şuraya kadar diyor. Yani burası sandım devam edeceğim diyor arkadaşlar. Yani şu bölgenin kırılması 39'un altında atması çok kötü olmuş bu kağıtta. Şu özellikle EMA arkadaşlar 200 günlük EMA 200 günlük EMA'nın altına sarktığı zaman yükseliş biter bu kağıtta. Hala şuraya buranın altına gelmediği için hala bir umut var. Tam o bölgeden kapatmış. 36'nın altına sarkarsa 30 sonraki hedef 26. Yani 30'un altında kapanışlar 36'nın altında pardon burayı daha da olumsuza götürür.
Serkan Candan demiş ki sizin ekibe gruba katılabilir miyim? Ben de 10 yıldır trade ediyorum, taşıyorum. Tüm marketleri yapabilen her şeyi yapıyorum. Birbirimize faydamız dokunsun. Ya bizim bir Telegram grubumuz var. Ama Telegram grubuna biz katıl üyeliğiyle gelebiliyorsunuz. Onun dışında dışarıdan şey kabul etmiyoruz maalesef. Katıl üyeliğiyle gelebiliyorsunuz. Onun dışında var. Orada bir 50-60 civarında öğrencimiz var şu anda. Onlara günlük, anlık, seans içinde anlık, yani bugün endeks mesela neredeyse 2 haftadır mal aldırmıyoruz biz arkadaşlar. Kesinlikle mal almayın diyoruz. 2 haftadır 8150'den beri mal aldırmıyoruz. Bizim söylediğimizin dışında mal alan arkadaşlar belki vardır ama hala endeks short. Shortları kapatıp yukarıdan tekrar açılıyoruz. Yani sistem şu anda öyle. Hiçbir şekilde mal almayın diyoruz. O yüzden böyle bir ekibimiz var. Sürekli bir eğitim orada paylaşım yapan arkadaşlar da var. Katılmak isterseniz oradan gelebilirsiniz. Ahmet Altınay demiş ki evet biz şimdi takipçi sayısı artarsa soru çok olacağı için sizlere cevap veremeyiz hepinize demiştik. Ahmet Bey de onu teyit etmiş. Bu şekilde de devam edilebilir demiş. Teşekkürler Yasin Bey. Şimdi Koçhol. Koçhol sorulmuş. Yani Sahol'de bir önce verdik ya 52'lere gelirse. Ya Koçhol'de böyle bir alan yok ama Koçhol'de bakın şurası şimdi özellikle şöyle söyleyeyim Koçhol'de bir yapı yok. Ama 132'nin altına sarkarsa burası arkadaşlar aynı omuz baş omuz formasyonu burada da çıkıyor ortaya, haberiniz olsun. Bakın şu bölgenin altına sarkması halinde 131 132'nin altında burası da tehlikeli olur. Onu söyleyebilirim. Burada güçlü bir al bölgesi ancak ne olabilir? 113 olabilir. 132 kırarsa 113. 113-115 arası. Öyle söyleyeyim. 132'nin altında 115'leri gösterirler bu kağıtta. Koç Holding'de. Yani Koç Holding gözüne yaşına bakmazlar, öyle söyleyeyim. Şimdi Ahmet Bey demiş ki günlük yorumlarının sonunda yatırım tavsiyesi olmadan günlük veya saatlik al veren hisse, yani öyle bir şey imkanımız olmaz çünkü ancak sorduğunuz hisselere bile bakmakta bazen yayın çok uzuyor. Yani belli bir aşamaya kadar gidebiliyoruz. O aşamadan sonra ilk etapta şey vardı. Yani BIST 50'den beğendiğim grafikleri atıyordum sizlere. Ama sonra ona rağmen hisse yazılmaya devam edilince dedik ki işte hisse arkadaşlar sorulmuş olan hisselere bakalım dedik. O sistemden vazgeçtik, öyle söyleyelim. Yoksa beğendiğim hisseleri atıyordum önceden.
Fırsatım olursa Aydın Bey demiş ki Yıldıray Bey ADGYO bakalım. Adra böyle bir hisse mi varmış? İlk defa diyorum. Adra negatife dönmek üzere. 29'un altı tamamen negatif. Sadece onu söyleyeyim. 29. Yani şu düşüş kadar daha da aşağı verirler. Halka açıldığı fiyatın altına bile gelir. Öyle söyleyeyim. Uzak durulması lazım. Yani yapı itibariyle ancak buradan şunu yapabilirsiniz. Mesela buradan girip biraz aşağı stop koyup şu bölgenin destek olarak çalışmasını bekleyebilirsiniz. Ona bir şey diyemem bakın. Daha önce de burası çalışmış. Mesela 29'dan girip 26-27 bölgesinde destek stop yapıp illa almak istiyorsanız alabilirsiniz. Ama bu bölgeye yani bizde stop kültürü çok olmadığı için buradan alırsınız. Stop çok aşağıda. Söylediğimiz risk yönetimine göre işlem yaparsanız problem olmaz. Bu da size sıkıntı çıkarır. Yani 29'un altında burası tamamen negatife döner. Öztürk denmiş arkadaşlar. Öztürk bugün güzel bir hareket çizmiş. Şurayı geçerse belki. Bakın. 35'in üstünde burada hareket devam edebilir. 35. 35, 37. Yani hareket 35'i geçene kadar bu şu anda sert düşüşün tepkisi. Bir al değil bana göre. Onu söyleyeyim bak. Ben bu kağıdı almam. Şu bölgeyi özellikle geçerse o zaman bir şeyler olur. Yani 35'in üstüne atarsa bir şeyler olur. 35-37 bölgesini. Yoksa şu an için olan sadece sert bir tepki. Çağrı Bey teşekkür ederiz. Şükrü Bey teşekkürler. Cem Bey sağ olun. Mehmet Öztürk ne demiş? 8150 kırsa 9508 ise DKMM her zaman zirveye geçer, zirvesini geçer. Evladiyelik oldu. Ya burada da Mehmet Bey kağıt seçimi önemli ya. Şimdi D, DAP, GM bilmiyorum. Bildiğim bir kağıt değil. Yani hisse seçimi çok önem arz ediyor. Şimdi kağıt işte ne oldu? Kontrolmatik mesela çok karlı dendi. Kağıt 10 katına gelmiş. Yani bilançosu bana göre ondan sonra fiyatlaması teknik anlamda fiyatlaması bitti diyelim. Temele göre fiyatlaması gerçekten o değeri yapıyorsa alır taşırsın, yapmıyorsa bir şey diyemem. Yani bizde biraz sıkıntı oradan kaynaklanıyor.
Bu kağıt olumsuz arkadaşlar. Bentaş denmiş olumsuz. Yani burada nereden oluşmuş? 7.20'nin altında burada yapı aşağı doğru kırılmış. Özellikle şurayı kırarsa çok dikkatli olun. 6.50'yi kırarsa çok dikkatli olun. Daha da aşağı sarkma potansiyeli doğurur. Yani 7.20'nin altında günlükte sat vermiş. 6.50'nin altında yapı komple negatife döner. Hala bir umut var ama 6.50 çok tehlikeli. 6.50'nin altında çok çok sıkıntı olur. Kudret Bey sağ olun. Mehmet Topal, Süleyman Bey, Hüseyin Bey, Fadime Hanım, öylesine biri Teoman Bey. Aysun Hanım şişe ve şey demiş. Ne demiş? Şişe ve hangisini? Long, long düşünmüyorum. Şu anda ikisinde de long yok. Şişe şöyle yapı itibariyle olumsuz. Yani şişeyi orta uzun vade, yani orta uzun vade düşünüyorsunuz. Tamamen olumsuza dönmüş bakın. Olumsuza dönmüş. Nereye kadar gelebilir? Şurasını kırmış mı bir bakacağım. Büyük ihtimal kırdı. Ya da tam burada, evet. Bakın şişe eğer burada tutunmazsa, şu mavinin altına gelirse şişe çok tehlikeli olur. Tamam. Şu mavinin altına gelirse şişe tehlikeli olur. Yani long düşünülmez buradan. Bilmiyorum siz kendiniz. Çünkü ben daha aşağı gelmesini bekliyorum Aysun Hanım. Yani Enerjisa'ya bakalım. Enerjisa'nın grafiği nasıl? Enerjisa daha mı iyi, daha mı kötü? Bu haftalıkta bak. Bu haftalık. Enerjisa bu hafta %7 düşmüş. Yani burada da aynı durum var. Burası şuraya kadar oturur, onu söyleyeyim. Enerjisa büyük ihtimal 38'lere kadar gelecek gibi duruyor. 38 bölgesine kadar gelebilir Enerjisa. Haftalık baktığımız zaman bu arası boş, hızlı gitmiş ve tek destek hem alttan gelen mavi destek hem şuradan burası olabilir. Günlükte bakalım. Daha net şey yaparız. Evet. Teknik anlamda şurada ufak destekler olsa da 38'e kadar gelebilir burası. Yani ikisi de long için bence şu an için uygun değil. Semih Bey merhaba. Beyaz Bey merhaba. Türk Sigorta denmiş. Arkadaşlar Türk Sigorta şurada güzel bir yapı oluşturmuş ama sadece şuradaki belki hedefine gitmiş olabilir. Şu hedefine. Yani kulp hedefine belki gitmiş olabilir. Kulp hedefine gitmiş. Yani teknik olarak fincan hedefine de gitmesi gerekir diye oraya gidememiş. Kulp hedefi tamam. Şurası ama gidememiş.
Bu da olumsuza dönmüş. Yani şöyle söyleyeyim. Bir hisse gördüğü en tepeden itibaren %3,5'tan fazla geri çekilirse olumsuz. Şu ana kadar %14'te 15 çekilmiş. Sadece şunu söyleyebilirim. Şu bölge tutarsa tekrar bir yukarı hamle gelir. Bu da ne demektir? 530 530, 525, 530 buralara kadar geri gelebilir arkadaşlar. Habib Bey şöyle, kamu bankaları X-Bank yükselişine neden katılmıyor? Şöyle yabancı Yapı Kredi, Akbank ve Garanti'de ciddi pozisyon aldı. Buradan da anlaşılıyor ki şeyde yok. Yani endekste böyle diğer kamu bankalarında böyle bir pozisyon almamış, öyle anlaşılıyor. Dolayısıyla onlarda bir geri çekilme maalesef var. Ahmet Çinbaş demiş ki hocam Haziran ayında itibaren endekse baktığında büyük resimde sanki bir obo görünümü var gibi. Bu da bizi sizin dediğiniz gibi 6800'lere indirir mi? Evet, indirir gibi duruyor. Sasa'ya baktık Mustafa Bey. HKG'ye baktık. Sabancı Holding'e baktık arkadaşlar. Sormuş olduğunuz hisselere baktık. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Arkadaşlar beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Abone olmayan arkadaşlar da lütfen abone olmayı bekliyoruz. Ayrıca Telegram grubumuza da bekliyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.